Şuraya bak abicim, şimdiye kadar meşguldü. Şimdi de çalıyor çalıyor, cevap veren yok.
Allah Allah ya. Olaya bak abicim, herhalde çok eğleniyor bunlar ha.
Vedat, önemli olan bu değil abicim. Önemli olan şu anda bizim Arif abiye ulaşmamız ve durumu hemen ona bildirmemiz kardeşim.
Şişt, gelin gelin şaşkınlar. Kadrileri arıyoruz.
Ee?
Arif'e durumu anlatsın diye ama.
E, iyi fikirmiş.
İyi fikir, iyi fikir ama açan yok, açılmıyor.
Tamam, tamam durun. Panik yok, her şey kontrol altında.
Vedat, kim panik yapıyor ki şimdi?
Ya ben bir filmde duymuştum, hazır yeri gelmişken söyleyeyim dedim ama.
Ee, neymiş yani abicim, neymiş mesele?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Aramızdan birini gizlice dışarı çıkartıyoruz. O da gidiyor Arif'e durumu anlatıyor.
Ha, firar yani.
Evet.
Tebrik ederim. Çok güzel fikirmiş. Bravo.
Niye kinaye yapıyorsun? Niye?
Arkadaşlar aslında olabilir. Yani biri dışarı çıkar, burada kalanlar birkaç saat onu idare eder.
Ee, iyi be abidir. Ee, kim gidecek o zaman?
Bana bakmayın, ben Arif'e küsüm.
Küsmüş. Yesinler seni dünkü çocuk.
Arkadaşlar ben acemiyim.
E, tabii.
Öf, tamam abi, tamam ya. Ben giderim. Siz yeter ki beni idare edin, tamam mı?
Şu dur dur.
Ne o?
Seyfi kardeşim sen niye kaşınıyorsun ya?
Ne?
Senin daha yeni vukuatın oldu.
Doğru söylüyorsun.
E, tamam ben gideyim o zaman. E zaten ne zamandır firarım da yok.
Hadi o zaman.
Hadi hadi, hadi gel.
Şşt, şaşkın. Oğlum lan acele et, biri görecek vallahi ha.
Hadi, hadi, tamam hadi görüşürüz.
O, ah, dur, dur oğlum, dur dur. Gel, gel, gel böyle ya. Allah yarabbim ya, dur dur dur. Ya oğlum bak ben bunu böyle kaldıracağım. Ha. Tamam mı? Sen şuradan şöyle geçeceksin. Tamam. Allah.
Kıpırdama sen! Ne oluyor burada? Vay! Firar ha? Dün bir bugün iki, ne çabuk tıkıldın bizden asker.
Yok komutanım, yanlış anladınız.
Ha torunun bizimle değil, sen ambiyantı tutmadın öyle mi?
Komutanım arkadaş kaçmıyordu.
Tut! Sana mı inanayım, gözüme mi inanayım? Ellerimle yakaladım. Yürü bakayım, düt önüme. Düt! Siz de dikilmeyin, itin idin başına.
Emredersiniz komutanım.
Yürü.
Bu kadar olur be ya. Ne yapacağız şimdi?
Ana la, bu mevki ne kadar da bassızmış ya lan.
Yani. Ne yapacağız?
Yürü.
Ha? Komutanım, bakın vallahi kaçmıyordum. Tel örgünün diğer tarafına param kaçmıştı, onu almaya çalışıyordum.
Bak teltu paranın yaptığına, tel örgünün öbür tarafına kaçmış bak. Bir de çocuğun askerliğini yakacak yani.
Komutanım yalan söylemiyorum gerçekten.
Yusuf uzman da tam o ana denk geldi yani ha?
Evet aynen öyle oldu.
Ben çok bahtsız biriyimdir. Yani benim bahtsızlığım dillere destandır.
Şey gibi, bahtsız bedevi gibi yani.
Heh, aynen. Yani o söz sanki benim için söylenmiştir. Bakın, başıma gelenleri anlatsam inanmazsınız. Mesela bir gün kaset yapmak üzere bir yapımcı benim sahne aldığım gazinoya geldi. Ben şarkı söylerken herifin üstüne düştüm. Kafa göz yarıldı tabii. Ben arabayla hangi şeride girsem o şerit tıkanır. Bakın otuz beş yıldır kar yağmamış İzmir'e turneye gittik, kar yağdı.
Evladım sen Bedevi'den daha kötü durumdaymışsın.
Ya.
Yusuf, ben çok üzüldüm bunun durumuna ya.
Üzülmeyin komutanım. Ben alıştım yani, hep böyle.
Komutanım isterseniz bu seferlik arkadaşı affedelim. Zaten felek vurmuş, bir de biz vurmayalım ha.
Tabii tabii affedelim. Zaten şimdi bu çıkınca kesin başına bir sakatlık gelir bunun.
Ya. Hadi evladım, yürüten bu seferlik tutanak yok.
Allah razı olsun komutanım.
Yok, tamam. Hadi.